Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün el açması çıtır çıtır bir börek tarifiyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dileyerek hemen yapılışına geçiyorum. Karıştırma kabına öncelikle 2 su bardağı ılık su ve mayayı alıp karıştırdım. Üzerine 4 su bardağı unu ilave ettim. Tuzu ekleyip tekrar spatula ile karıştırmaya devam ettim. Kıvam alıncaya kadar un ilavesi yapıp karıştırdım. Börek ya da poğaça yaparken unu azar azar ilave etmek hamurun kıvamını ayarlamada yardımcı olacaktır. Önce 4 su bardağı unu ilave ettim. Daha sonra ayırdığım 1 su bardağı unu da yavaş yavaş ekleyerek toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamuru un serptiğim tezgaha alıp ön yoğurma işlemini yaptım. Sadece un, su, tuz ve mayayla hazırlanan bu güzel börek tarifini denemenizi öneririm. Ön yoğurması biten hamuru tekrar yoğurduğum kaba alıp üzerini örterek 30 dakika mayalandırdım. 30 dakikanın sonunda kabaran hamurun havasını alıp un serptiğim tezgaha alarak son yoğurma işlemini yaptım. Hazırlarını aratmayacak lezzette istediğiniz iç malzemeleriyle hazırlayabileceğiniz bu güzel böreği ister çay saatlerinize ister misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yoğurma işlemi biten hamuru 4 parçaya ayırarak bezelemeye başladım. Bezeleri un serptiğim tepsiye alıp teker teker açma işlemine geçtim. Diğer bezelerin kurumamaları için üzerlerini örtüp bir kenara kaldırdım. Bezeyi elimle biraz yaydıktan sonra un ilavesi yaparak oklavayla açarak büyüttüm. Hazırladığım 4 adet bezenin bir tanesine uyguladığım bütün işlemleri size daha ayrıntılı göstermek adına videoda yer verdim.
İstediğim boyuta gelen hamurun üzerine eritilmiş tereyağını gezdirip her tarafına yaydım. Hamuru zarf şeklinde katlayıp her katına yağ sürdüm. Sadece en üst katına hamuru tekrar açacağımdan yağ sürmedim. Yağlayıp katladığım hamurları bir tepsinin içerisine un serperek yerleştirdim. Bir buzdolabı poşetiyle üzerlerini örterek hamurun dinlenmesi için buzdolabına kaldırdım. Hamur buzdolabında dinlenirken iç harcını hazırlamak için bir kabın içerisine beyaz peynir ve kaşar peyniri koyup karıştırdım. Üzerlerine süreceğim yumurta sarılarına bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip çırptım. Buzdolabından bezeleri teker teker çıkarıp un serptiğim tezgaha alarak dokusuna zarar vermeden açarak dikdörtgen şeklini verdim. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz kanalıma abone olup beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Açarak dikdörtgen şeklini verdiğim hamuru keserek şeritler elde ettim. Bu şeritlerin ortasına peynir karışımını koyarak rulo şeklinde sardım. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştirdim. Üzerlerine yumurta sarısını sürdüm. Bir bıçak yardımıyla küçük kesikler yapıp önceden ısıtılmış 190 derecede alt üst ayarda kızarana kadar pişirdim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.